Günümüzde güzellik anlayışı hızla değişirken birçok kişi doğal görünümü koruyarak genç kalmanın yollarını arıyor. Bu bağlamda cerrahiye alternatif olan yöntemler giderek daha fazla ilgi görüyor. Peki ameliyatsız estetik uygulamalar neler?
Kliniklerde ameliyatsız olarak uygulanan işlemler var. Hem yüz, yüz için hem de vücut için uygulanan cihazlar veya başka işlemlerle beraber yapılabiliyor. Yüz için özellikle cildin üst kısmını soyma, cilt altını lifting etkisi olsun diye kolajen artma için yapılan uygulamalar, bir de derin dokuya yapılan uygulamalar var. Bunlar cihazlarla yapılabiliyor veya bazı mezoterapi uygulamalarla falan bunlar desteklenebiliyor. Vücut için yapılan uygulamalarda da bunlar özellikle selülit problemi varsa bacaklarda bunların tedavisi, karın kısmında hem yağ eritme hem de kaslı bir görüntü istiyorsa hastalar bunlara yapılan uygulamalar var.
Ameliyatsız estetik işlemlerde seans ve uygulama yöntemi kişiye özel planlanıyor.
Hastanın durumuna göre değerlendirilip ihtiyacına göre kaç seans olacağı, seans aralıkları nasıl olacağı bunlar tamamen kişisel olarak belirlenip yapılan uygulamalar. Bazılarına belki iki seans yapılır, bazılarına üç seans yapılabilir. Yazın mı yapılır, kışın mı yapılır? Bunların hepsi kişisel olarak hastaya göre belirlenen, hangi cihazın yapılacağına göre de belirlenen uygulamalardır bunlar. Vücut için özellikle kaslı bir görüntü istiyorsa kişiler ki yaz döneminde sahilde özellikle rahat etsinler, kaslar çok belirgin olsun, kendini rahat hissetsinler isterlerse bunlara da seanslı olarak hem yağ eritme karın kısmında hem de kasları güçlendiren, kaslı bir görüntü sağlayan cihazlar var. Özetleyecek olursak bu uygulamalar özellikle ameliyattan korkan veya şu an için ameliyata ihtiyacı olmayan kişilere yapılan uygulamalardır. Hastaların doktorla görüşmesinde belirlenip seansları, hangi cihazın uygulanacağı tamamen bu ön görüşmede belirlenip ona göre yapılan uygulamalardır. Kendileri tabii ki işlem olarak ben bunu yaptıracağım diye gelen çok danışan da oluyor. Doktorların önerisini dinlemesi ve ihtiyaç dahilinde gereken işlemleri yaptırması. Eğer güveniyorsanız doktorunuza işlemler kısmında da bence çekinceniz olmasın diye söyleyebilirim.